Yine hayatımızın vazgeçilmezleri listesinde üst sıralarda olan bir icatla karşınızdayız. Otomobil. Temelde insanları A noktasından B noktasına yürümeden tekerlekler vasıtasıyla taşımayı amaçlayan aletlerdir. Arabaların ilk örnekleri olarak at arabalarını gösterebiliriz. Atla çekilen ilkel arabaların yerini zamanla motorla çalışan otomobiller aldı. Peki bir motor yapıp arabayı hareket ettirmeyi başaran ilk mucidimiz kimdir? Hepimiz ilk modern araba denildiğinde Henry Ford'un ismini duyarız. Henry Ford bin sekiz yüz altmış üçte doğmuş ve ilk arabasını bin sekiz yüz doksan altı yıllarında yapmaya başlamıştır. bin dokuz yüz üç yılında da kendi şirketi olan Ford Motor Company'yi kurmuştur. Otomobile olan katkısı su götürmez bir gerçektir. Ancak baktığımızda birileri Henry Ford'dan önce benzinli motorla arabasını hareket ettirmeyi başarmış desek, işte bu isim Carl Benz. Gelin otomobil denilince önde gelen ülkelerden biri olan Almanya'ya gidelim. Carl Benz yirmi beş Kasım bin sekiz yüz kırk dörtte Almanya'nın Karlsruhe kentinde dünyaya geldi. Temmuz bin sekiz yüz kırk altıda babasını kaybetti. Sınırlı maddi imkanlarına rağmen annesi Benz'i dil okuluna gönderdi. Daha sonra da Karlsruhe Politeknik Üniversitesi'nde başladı. Burada makine mühendisliği okudu ve bin sekiz yüz altmış dört yılında on dokuz yaşındayken mezun oldu. bin sekiz yüz yetmiş ikide Bertha Ringer ile evlendi. Eşi Bertha, Carl'ın araba ile ilgili çalışmalarında ve hayatındaki en büyük destekçisi olmuştur. Carl Benz bin sekiz yüz yetmiş sekizden itibaren yoğun olarak benzinle çalışan iki zamanlı motor üzerine çalışarak atsız araba hayalini gerçekleştirmeye çalıştı. Hayalindeki motoru tasarlayabilmek için gaz kelebeği, ateşleme, buji, karbüratör, debriyaj, radyatör ve vites değiştirme gibi motor sisteminin birçok ana parçasını icat etti. Uzun ve yoğun çalışmaların ardından ilk defa bin sekiz yüz yetmiş dokuz Noel'inde motorunu çalıştırmayı başardı. bin sekiz yüz seksen beş yılında Carl Benz dünyanın içten yanmalı bir motora sahip ilk pratik olarak kullanılabilir otomobilini tasarladı. Bir yıl sonra yirmi dokuz Ocak bin sekiz yüz seksen altıda benzin ile çalışan ilk arabanın patentini aldı. Bu araba Motorwagen veya Benz Patent Motorcar adı verilen üç tekerlekli bir otomobildir. Carl Benz otomobilini Temmuz bin sekiz yüz seksen altıda satmaya başladı.
Paris'te bir bisiklet üreticisi Emile Roger, Benz'in otomobilini kendi araç serisine ekledi ve bu araç ilk ticari olarak satılan otomobil olmuştur. Ayrıca Baden Grand Dükü ona ayrıcalık kazandırdı. Benz ilk yasal olarak lisanslı sürücü oldu. Yani dünyada ilk ehliyet alan kişi Carl Benz'dir. Karısı Bertha Benz, Motorwagen ile aileler için pratik olduğunu göstermek için yüz beş kilometre uzunluğundaki Mannheim-Pforzheim arasında bir yolculuğa çıktı. Yolculuk sırasında eczanelerden benzin satın almak ve birkaç arızayı kendi kendine tamir etmek zorunda kaldı. Bu nedenle bu güzergah Bertha Benz Anıtı Güzergahı olarak adlandırılmakta ve her yıl Antika Otomobil Festivali onun onuruna düzenlenmektedir.